Evet arkadaşlar, ee, şu an kameramızda çekmiş olduğumuz bu e, demir parçaları Opel Vectra C bir C iki e, bagaj aparatları. E, bugün bir nebze boşluk bulabildim. E, hazırladım, bir birazını hazırlayabildim. Daha delik delinecek, diş çekilecek. E, toplam otuz altı takım. İki takım elimde sadece şu şekilde. Bakın arkadaşlar. E, yok şurada. Şurada sadece delik hatası dediğim, bakın. Delik hatası dediğim delik hataları var. Ee, başka bir şey yok. Cıvatalar falan hepsi çalışmakta. Ee, iki takım bunlar var. Ee, sadece birer taraflarında var hataları. Başka hiçbir şeysi yok. Bakın. Bir de şu. Şu kenarındaki, şu tırnağımla gösterdiğim yerdeki hata var. Başka hiçbir şey yok. Bunların e, şu takım, yani şu biri, şu niye odaklanmadı? Bir saniye. Ha. Şu bir takımım. Şimdi şöyle biraz daha odaklayayım. Hı. Şu bir takımım, şu bir takımım arkadaşlar. İki takımım e, yüz otuz lira. Bunları yüz elli liradan vereceğim takımlarını. Bakın bu şekilde yapım aşamasında, yani şekilde gördüğünüz gibi e, toplam burada hazırlanmış. E, şunlar kesiliyor, sadece delikleri kaldı. Bak bu şekilde kesiliyor. Elimle kesiyorum bunları. Bakın. Bu şekilde elimle kesiyorum bunları, her şeyi. Demir parçalarına. Ee, bu yirmi iki takım burada var arkadaşlar. yirmi iki takım. Ee, on dört takım da burada var. on dört takım da burada var. Şu kenarda on dört takım var. Ee, iki, dört, altı, şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört takım. Bunlar kesilecek. Ee, yirmi iki takım kesilmiş, delikleri delinip e, güzelce tesviyesi yapılıp boyanma aşamasına gelecek. E, tabi boş buldukça yapıyorum. E, yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bunların ben kendim kalıplarını çıkarttım. Ayrı ayrı bakın. E, flaşımı kapatayım yukarıda da. Heh. Evet arkadaşlar. Ayrı ayrı. Bak ayrı ayrı. Sağınki siyah, solunki e, şey boyalı olan, şu da ön tarafın delik, e, yani şöyle söyleyeyim. Şuranın şuranın delik şeysi. Tabi hata yapmamak için kalıp çıkarttım artık bu şekilde. Bu kalıplarımızda e, yani düzgün çıksın diye e, kalıplarımızı da hazırlamış bulunduk. Ve e, arkadaşlar e, Opel Vectra C kullanıcı kullanan arkadaşlara cam dayama aparatları sizler için imal ediyorum. E, Arka camlar beş milyar civarı G M'nin. Ha, isteyen amortisörlerini kestirip taktırabilir. Kimseye de hani ben zorla satmıyorum. Alacaksın demiyorum. Ama isteyen de bu aparatlardan alır takar. Çoğu yani e, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi çoğu arkadaşlar e, orijinal kendi e, plastik dayamalarını çıkarttırıp da bunlardan taktıran var. En son işte Ağrı'ya gönderdim. Kargoladım Ağrı'ya. Ee, arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, arkadaşlar dayama aparatlarımız hazırlanmakta olup şu an sizler için bittiği zaman e, sizlere tekrardan aparatlarım hazır diye video çeker atarım arkadaşlar. Şu an e, dayama aparatlarımız hazırlanma aşamasında. Tabi daha çok e, şeyimiz var da malzememiz var, şurada demirimiz falan var. Bak yukarıda hatta birine de ben şey asmışım. Demirlerimiz var. E, boş kalamıyordum. Boş kaldıkça yapıyorum. E, dayama aparatlarımız hazırlanıyor. İşte cıvataları falan alınacak. Boyası alınacak. Gerçi bir tüp aldım ama yetmez. Yetmeyeceğini düşündüm. Bir tüp boyamızı aldım. E, jant boyası griye boyuyorum. Tek renk boya. E, isteyen sonradan kendi aracının rengine boyattırabilir. Cıvataları ile birlikte sizlere e, servis yapacağım. Göndereceğim bu şekilde. Tek hatası bunların işte şuradaki delik hatası var. Başka hiçbir şey yok. İki takım kaldı. Bunlar yüz otuz lira takımı. Ee, bunlar yüz elli lira takımı arkadaşlar. Zam yapmadım. Eski fiyattan. Çünkü e, her şeyi aldı başına gitti. Yani adam e, demiri yani baya bana pahalıya veriyor. E, artık şimdi demir almak sıkıntı. E, demirlerimi aldım geldim ama e, demirlerimde sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Adam yani usta diyor her şeye zam geldi diyor. Yani o fiyata veremem diyor. Arkadaşlar e, neticede dayama aparatlarımız hazır. E, isteyenlere e, bana telefon numarası da ekleyeceğim. E, hatta buradan da söyleyebilirim. sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz on seksen bir yirmi bir, sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz on seksen bir yirmi bir. Gündüz işteyim. E, fabrikada çalıştığım için e, hafta içi fabrikada çalıştığım için hani kusura bakmayın telefonlara bakamıyorum. WhatsApp'tan bana e, adresini yazana, adres, isim, soyisim, telefonu yazana ben I B A N'ımı atarım. Hatta e, şeye de I B A N'ı da e, ekleyeceğim. E, bu videonun altına açıklamalarda ekleyeceğim. I B A N'ımı atan şey e, I B A N'a para atıp da bana açık adresini gönderene, yani işte dekontunu göndersin abi ben parayı gönderdim bana gönder diyene ben buradan hemen ertesi günü e, kargoya veririm. İsteyen hemen ertesi gün kargoda. Arkadaşlar şu an yapım aşamasında, hepsini yetiştiremedim. Ee, öğlen başladım işe. Akşama kadar anca kesiliyor parça parça, kademe kademe. Ee, arkadaşlar I B A N'ına parayı gönderip de e, açık adresini yollayana ertesi gün e, parçası hazır. Hemen göndereceğim arkadaşlar. E, ben paramı gönderdim abi bana gönder dediğin an P T T kargo ile gönderiyorum. Kargo size ait arkadaşlar. Bunu e, hani bilgisini de vereyim. Kargosuna ben mesul değilim. E, montaj videolarım da YouTube kanalımda var. YouTube kanalına abone olmayı ve bizleri beni takip etmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlar zaman içinde daha çok videolarım gelecek Opel Vectra'larla ilgili. Ee, iş yerinin e, yoğun temposundan dolayı, fabrikamızın yoğun temposundan dolayı e, araçla ilgilenemiyorum kendi aracımla. Çok yapılacak e, projelerim, işlerim var. Bunlar zaman içinde size video çekip atacağım arkadaşlar. Dayama aparatlarımız bunlar. E, hazırlanma aşamasında arkadaşlar. Kademe kademe. E, eski fiyattan yüz elli lira düzgün olanları. Şu iki tanesi yüz otuz lira arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Bana isteyen, yani e, abi bana gönder diyen, I B A N'ıma parayı gönderip e, dekontunu gönderen ve bana açık adresini gönderen arkadaşlara ertesi gün e, kargo ile, P T T kargo ile gönderiyorum. En uygun o. P T T kargo arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Siparişlerinizi bekliyorum. Kütahyalı Fatih Usta olarak Allah'a emanetsiniz. E, siparişlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş hazırlıyorum. Defol isteyenlere defolu e, takımı yüz otuz lira. Defollar iki tane kaldı elimde. Sağlam isteyenlere, düzgün isteyenlere takımı yüz elli lira. Düzgün sağlam ben göndereceğim. E, bilginiz olsun arkadaşlar. E, boyalı şekilde, gri boyalı şekilde cıvataları ile beraber göndereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik Allah'a emanetsiniz. Allah razı olsun herkese, beni takip edene, etmeyene, beğenene, beğenmene. Opel Vectra C bir C iki tamir bakım bilgilendirme, Facebook kanalım, YouTube kanalım, e, Telegram kanallarıma hepinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar herkese. İyi günler.